Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kur'an'ı anlayarak güzel okumaya çalışacağız. Amacımız Kur'an'ı anlayarak güzel okumaktır. Hazır mısınız?
Hazır mısın?
Hadi başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kul huvallahu ehad.
De ki Allah birdir, eşi benzeri olmayan tek varlıktır.
Allahus samed.
Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır ama o hiçbir şeye muhtaç değildir.
Lem yelid ve lem yulad.
Doğurmadı ve doğrulmadı.
Ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Onun hiçbir dengi yoktur, ona benzer hiçbir şey yoktur.
Sadakallahul azim.
Yüce Allah bizlere doğruyu söyledi.